Arkadaşlar neredeyiz? Atlanta'ya geldik ve şu anda Georgia Akvaryum'a gidiyoruz. Dediler ki buraya geldiğinizde oraya gitmezseniz olmaz. Dedik tamam gidelim o zaman. Biraz rüzgar var. Umarım böyle gürültü olmuyordur. Akvaryumda görüşürüz. Atlanta'da da böyle güzel çekilecek yerler varsa onları da çekeceğiz. Devam edeceğiz. Evet, valla kapüşonumu taktım çünkü donuyorum. Biraz soğukmuş Atlanta. Şöyle göstereyim biraz çevreyi size. Yani çok standart bir görüntü şu anda ama pek bir şey göremedik daha. Bakalım. Akvaryum çıkışında biraz diyorsun eski bir Atlantalı olarak bizi gezdirirsin artık.
Bu mahalle, bu mahalle Atlanta Olimpiyatları esnasında yapılmış işte böyle parklar falan. Onların olduğu bir yer. Sanırım Centennial Park diyorlar. Ya onun dışında da çok bir şey yok aslında. Bence en güzel görüntüler yine akvaryumdan yapacağımız çekimler.
O yüzden herkes zaten akvaryumu söylediler. Coca-Cola müzesi var bir de ama ona pek gitmeyin dediler. Şöyle arkada binalar falan var, onları da gösterelim.
Şurası gece büyük ihtimalle güzel oluyordur. Şeyleri koymuşlar. Noel dekorasyonlarını. Zaten şu arka taraftaki de Coca-Cola Müzesi olabilir.
Şu değil mi arkadaki? Ya iki kola içeceğiz diye orada oraya gitmenin bir anlamı yok yani. Evet, zannedersem Coca-Cola müzesi de arkada. Evet, Georgia Akvaryum'a da geldik. Girişi böyle işte arkadaşlar. Evet, Coca-Cola müzesi de arkadaymış arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum. Biz tersten geldiğimiz için şu anda da ters ışık. Her şeyimiz ters. Evet arkadaşlar, girişimiz böyle. Arkadaşlar çok büyük bir yer. Şurada köpek balıkları var. Burada yunuslar var. Vallahi insan şaşırıyor değil mi? O kadar büyük ki. İnanılmaz. İlk defa bu kadar büyük bir akvaryuma geliyorum. Bakalım neler göreceğiz hep birlikte. Sizlerle bu anları çekeceğim. Arkadaşlar tropik balıklarla başladık. Şuna bakar mısınız? Acayip kamufle olmuş, anlayamadım. Yılan balığına bakar mısınız arkadaşlar? İnanılmaz. Devasal bir akvaryum arkadaşlar. Arkada görüyorsunuz. Şöyle gidiyoruz.
Küçük balıklarla başladık ama ben tabii büyük balık seviyorum. En çok ilgiyi de onlar görecektir diye düşünüyorum. Şimdi köpek balıklarının olduğu yere gidiyoruz. Orada görüşürüz. Bu gerçek mi ya? Olamaz değil mi? Bu kadar büyük bir köpek balığı olamaz diye düşünüyorum. Ya bu gerçekse yanmışız biz ya buralarda. Şuraya bak. Evet, bize doğru geliyor şu anda bakın. Sağdaki çekiç balığı. Wow. İnanılmaz değil mi arkadaşlar bu kadar yakın olmak? Şuradan da çekiç balığı geliyor bakın. Evet arkadaşlar, çok farklı bir açıdan şu anda sizlere çekim yapıyoruz. Bin bir çeşit köpek balığı var, çekiç balığı var, kaplan köpek balığı var. Şöyle gelseler bak yukarıda da var. Şöyle üstümüzden geçiyorlar şu anda. O kadar büyükler ki. Canım gel böyle. Böyle gel. Hüseyin buraya gel. Oo, dişlere bakar mısınız? Bunlarla suyun altında tabii ki dalgıçlar karşılaşıyorlar ama ben karşılaşmak istemezdim. Yukarıda var bir tane. Güzel, acayip bir deneyim. Herkese tavsiye ediyoruz yani. Georgia'ya geldiğinizde zaten çok yapılacak bir şey yok. Atlanta'ya geldiğinizde Georgia Aquarium'a geliyorsunuz. Böyle bunlarla burada takılın. Şöyle arkama gelse de öyle bitirsem çekimi değil mi? Aha geldi.
Yüzlercesi. Babam her gün gidip seyrediyordu bunları.
Bunlar fok mu, deniz aslanı mı?
Sea Lion, California Sea Lion diyor. Deniz aslanı.
Arkadaşlar deniz aslanlarını görüyorsunuz bakın.
San Francisco'da bunlar sahildeki şeylerde, iskelelerde takılıyorlardı.
Bakın. Çok tatlılar ya. Neyse bunları da çektik, devam edelim. Evet, şimdi de nehir balıklarının olduğu yere geldik. Şurada çok enteresan balıklar var. Arkadaşlar balıklar güzel ama yani buranın dizaynını o kadar iyi yapmışlar ki bakar mısınız? Muhteşem. Wow, şurada timsah var bakın. Ve arkadaşlar hepimizin korkulu rüyası piranaların olduğu yere geldik. Pirana balıkları burada bakın. Black Spot Piranha. Pirana balıkları alınsı. Biliyorsunuz bunlar genelde insanları falan nehirde yiyorlar. Arkadaşlar inanılmaz büyük bir akvaryum. Nereye gideceğinizi şaşırıyorsunuz. Biz de nereye gideceğimizi şaşırdık. Ortam çok güzel, harika.
Örümcek yengeci.
Arkadaşlar Japonların yengeci de var. Buyurun arkamda Japon yengeci. Bir adı da Spider Crab. Yani örümcek yengeç diyorlar. Vallahi inanılmaz, hiç hayatımda görmediğim hayvan türlerini gördüm. Oo, şimdi nereye gidiyoruz? Bunlar ne ya?
Balina.
Balinaların olduğu yere geldik.
Beluga. Beluga balina.
Beluga balinaları.
O beyaz beligo balinalarının arasından da şöyle çekimimizi yapalım. Arkadaşlar bunların bir adı da deniz kanaryasıymış. Çünkü kanarya gibi suda ses çıkardıkları için öyle diyorlarmış bunlara. En sonunda su samurunu da yakından gördük şöyle. Tiplere bak. Gel bakayım. Tipe bak ya. Allah Allah. Çok enteresan. Bunlar da çok oyuncu ya.
Evet evet, bunlar çok tatlı.
Baksana tiplere.
Baksana bir sürü oyuncakları var zaten oynasınlar diye.
Aa! Şu anda tam çekim esnasında kakasını yaptı. Gördüğünüz gibi. Her yer bok içinde.
Çok ayıp.
Oo, hareketlere bak bak.
Çok ayıp.
Bak bize şov yapıyor şu anda. Deniz ejderhası diyorlar arkadaşlar bunlara. Bakar mısınız tiplere? İnanılmaz. Ben ilk defa görüyorum böyle bir şey. Deniz ejderhası. Tipe bak. Allah Allah, ne garipler ya. Hani insan derler ya daha neler göreceğiz falan, buyurun. Sen görmüş müydün canım daha önce böyle bir şey?
Hayır. Çok değişiklermiş.
Arkadaşlar bunlar da puffin. North Pasifik'te yaşıyorlarmış. Hiç ben bunları da görmedim daha önceden yani böyle bir şey. Bakar mısınız? Susamurlarını görüyorsunuz. Çok komik hayvanlar. Tiplere bakar mısınız?
So cute.
Arkadaşlar arkamda penguenler bölüm var. Tam dokuz çeşit penguen varmış. Şimdi bakacağız bakalım neredeler. Evet, burada bebek penguenleri görüyorsunuz. Bakın. Çok tatlılar ya. Al bir tanesi de yanımda şurada. Şuna bak. Tipe bakar mısınız? Arkadaşlar şimdi okyanusa geldik artık. Okyanusta gördüğümüz tüm balıkları göreceğimiz bir yerdeyiz. Bakın inanılmaz. yirmi dört milyon litre su varmış şu an bulunduğumuz yerde. İnanılmaz. Yani okyanusa gitmenize gerek yok. Okyanus ayağınıza geliyor. Böylelikle de daha güvenli hem çekim yapmış oluyoruz. Yani şu anda okyanusta olmak istemezdim onlarla. Altımızdan, üstümüzden, her yerden değişik değişik balıklar geçiyor. Çok enteresan bir tecrübe. Evet, şimdi timsahları görmeye gidiyoruz. Artık ondan sonra da eve doğru yolculuğa geçeceğiz. Çünkü yorulduk. Kalabalık da. Uzun süredir de yoldayız. Daha bir de altı yedi saat yolumuz var buradan eve. Arkadaşlar timsahların olduğu bölüme geldik sonunda. Arkadaşlar gördüğünüz elektrikli yılan balığı. Elektrik şoku veriyor yani kendini korumak için. Yani böyle dokunduğunuz anda diye çarpılıyorsunuz.
Aslında Yunus şovu var ama onu bekleyemeyeceğiz. O yüzden artık burada bu akvaryum bölümünü bitiriyoruz. Çok da kalabalık, yorulduk da daha yedi saat yol gideceğiz. Şimdi dışarı çıkıyoruz. Bir yemek yiyeceğiz, bir şeyler yapacağız. Bakalım yani değişik bir görüntü var mı Atlanta'da? Olursa onları da çekeriz. Arkadaşlar Amerika'nın en iyi yaptığı şey pazarlama işi. Satış pazarlamada, marketingte çok iyiler. Şimdi geldiniz, buralarda takıldınız ettiniz. Hemen çıkışa böyle bir store koymuşlar. Giderken alışveriş yapın diye. <laughs> yirmi beş dolara köpek balığı var. Oo, oktopus da var arkadaşlar. <laughs> Çok iyiymiş. Akvaryum turumuz da böyleydi. Atlanta'ya geldiğinizde mutlaka Georgia akvaryumunu görün. Bilmiyorum ama belki de dünyadaki en büyük akvaryum olabilir.
Ay.
Hapşıran köpek balığı karşınızda. Aslında Coca-Cola Müzesi'ne de girin girmeyin arasında kaldık yani ama arkadaşlar dedi ki Coca-Cola Müzesi'ne girmenize gerek yok. Sadece orada farklı ülkelerin kolalarını tadacaksınız. Arkamda Coca-Cola Müzesi. Atlanta'da yapacağınız şeyler arasında işte bunlardan biri de var ama biz Coca-Cola Müzesi'ne girmeyeceğiz.
Çünkü çok acıktık.
Şöyle Georgia Akvaryumu'nu da dışarıdan gösterelim. Devasal bir akvaryumdu gerçekten. Ben hayatımda hiç bu kadar büyük bir akvaryuma girmedim, görmedim de. Güzel bir tecrübe oldu. Evet, Atlanta soğuk bizim Florida'ya göre tabii ki. Yosun da dedi ki Atlanta'da çok yapılacak bir şey yok. Ha bu arada şunu söylemeyi unuttum. C N N binasını e, kapatmışlar arkadaşlar. Yani tura kapatmışlar. Gezemiyormuşsunuz. Eskiden yapılıyormuş ama pandemiden sonra iptal edilmiş ve tekrardan açmamışlar. E, C N N'e de gidemeyeceksek Atlanta'da durmamızın çok da bir anlamı yok. O yüzden ne yapıyoruz? Şimdi gidip bir yemek yiyeceğiz, sonra yola çıkacağız. Yani Atlanta'da çok böyle hareketli, eğlenceli bir yer değil dedi Yosun. Atlantalıları artık sana düşman edebilirim, evet. Yani Atlanta'ya geldiğinizde işte bu akvaryuma geleceksiniz. İsteyenler Coca-Cola Müzesi'ne gidebilirler. Sonra da pek <laughs> yapacak bir şey yok gibi ya.
Bir de gri gri her yer, hava mava falan beni bunalttı böyle.
Biz dönelim köyümüze, en güzeli. Bizim oralar gibisi yok.
Vallahi şu anda evet. Özledim Florida'yı.
Evet. Florida'yı özledik. İnsan içindeyken anlamıyor ama şu an özledik. Şöyle Atlanta manzarasıyla yavaş yavaş turumuzun sonuna geliyoruz. Şurada bir burgerci olması lazım. Atlanta'ya geldiğimde hep takıldığım burgerci dermiş. Yok yok, ilk defa geliyorum. Hani bir daha Atlanta'ya gelir misin diye sorarsan zannetmiyorum. Yani çok öyle gelmemi gerektirecek bir durum olmadıkça ben Atlanta'ya gelmem herhalde. yedi sekiz saat daha yolumuz var herhalde, değil mi? Vardır.
Var var.
Sports barmış orası. Orada da adam arıyorlarmış arkadaşlar, bakın. Her yerde adam arıyorlar, görüyorsunuz değil mi? Diyorum inanmıyorsunuz. Al. Hiring yazdı az önce.
Onlar da adam arıyorlar. Vallahi şu çok böyle klasik bir hani şehir hamburgercisi olur ya böyle köşe başlarında.
Aa, diner tarzı, evet.
Değil mi? Ona benziyor. Bir oraya girelim. Hem böyle bir nostalji olur.
Hadi.
Bakın tam karşıda.
Ha, Johnny Rockets, evet.
Johnny Rockets'ı biliyor musun? İyi midir?
Ay, klasik diner zinciri işte.
Ha, klasik, çok beğenme diyorsun ama olsun. Burada yemek yiyip artık olayı bitireceğiz oradan da. Evet arkadaşlar, geldik burgerciye. Buranın milkshake'leri meşhurmuş. Yosun dedi ki milkshake.
Burger ve milkshake'tir Amerikan klasiği.
Burger ve milkshake meşhurmuş. Bir de beş sentim varsa eğer şarkı çalınabiliyor. Bakın öyle bir şey var. Şöyle menüleri de gösterelim. Hani kaç para kaç para diye soruyorsunuz ya. Bir de şöyle kısaca bir ortamı göstereyim. Nasıl oluyor bu klasik böyle diner, e, burgercılar, burgerciler gösterelim.
Diner.
Şöyle. Johnny Rocket da havalı bir isim ha, değil mi? Johnny Rocket. Wow, güzelmiş. Hadi biz şimdi siparişimizi verelim. Rocket Single hamburger yiyeceğim. Yosun da bacon cheddar yiyecek. Yanına da milkshake söyleyeceğiz. Sonra da yola çıkacağız. Milkshake'lerimiz geldi. Ben hayatımda böyle güzel milkshake yemedim, öyle söyleyeyim. Çok başarılıymış gerçekten.
Daha da var, daha da var gerisi.
Daha da var. Daha da var böyle.
Bardağa sığmayanları bunun içinde bırakıyorlar. Hemen soğum erimesin diye. Koyayım da.
Koy koy. Bu hafta Helen'daydık. Ardından da Atlanta'ya geldik ve programı da böyle bitireyim artık arkadaşlar. Güzel bir bölüm oldu. Belki bunları ayrı ayrı yayınlarız, bilmiyorum. Çünkü çok uzun. Helen'ı ayrı, Atlanta'daki Georgia Akvaryumu da ayrı yayınlarız diye düşünüyorum. Ama ben şimdi sizlere Atlanta'dan veda ediyorum. Yeni bir videoda yeniden görüşmek üzere. Farklı konu ve içeriklerle sizlerle olacağız. Lütfen şu sağdan soldan bir yerden kanalı beğenip abone olmayı da unutmazsanız sevinirim. Çünkü artık bir K'yı da geçtik. Emekçiler de var kanalda. Berat onlardan biri. Hepimiz çalışıyoruz. Desteğe ihtiyacımız var. Kanalı desteklerseniz çok seviniriz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Atlanta'dan veda ediyoruz bu sefer. Enteresan değil mi? Biraz soğuk. Hadi gidelim biz köyümüze geri dönelim. Florida'da görüşürüz artık.
You shut down, had enough. I'm just looking for that rush. I'm so tired, so fed up of you messing with my buzz.